Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım dudak koruyucudan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle reklam değildir. Para vererek aldım. Öncelikle tercih etme sebebimi söyleyeyim. Doğal bir dudak koruyucu. Bal, E vitamini ve kara mürverden oluşuyor. Anadolu propolisi var içerisinde. İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte üretilmiş doğal bir ürün ve Türk malı. Şimdi gelin açalım. Şöyle. Bakıyorum 10 milim arkadaşlar. Uzmanlar tarafından geliştirilmiştir diyor. Dudaklarınızı kullanabilirsiniz güvenle yazmışlar. Renk veren bir özelliği vardı. Bunu okuyarak aldım. Bakalım bir şimdi rengine. Benim istediğim çok renkli bir şey olmamasıydı. Sadece doğal bir parlaklık vermesi benim için yeterli. Şöyle kara mücver olduğu için sanırım içerisinde böyle bir renk. Ama gördüğünüz gibi renk vermedi. Sadece parlattı istediğim gibi. Kokusu da hoş, güzel. Kullanayım. Yorumlarda sorularınız olursa oradan cevaplarım.